Disruptive diye bir tanım var. Türkçe'ye yıkıcı yenilikçi olarak geçiyor. Genelde birçok startup'ın ana fikri budur. Yani disruptive bir model oluşturduk. Yıkıcı yenilikçi. İşte Instagram gibi bir marka, bir startup teknoloji şirketi geliyor ve Kodak gibi yılların firmasını yok ederek yeni bir çağ başlatıyor aslında o alanda. Onun yerine yeni bir çağ açarak eskisini yıkıyor ve yeni bir yapı oluşturuyor. Buna disruptive diyorlar. TRK'nın yaptığı enteresan bir şey şu oldu. Startup mantığını disrupt etti. Yani normaldeki startup mantığında işte biraz önce konuştuğumuz gibi belli bir süreç var. Ondan sonra yatırım sürecine geçiyor ve böyle böyle ilerliyor. TRK Teknoloji kendi kendini fonlayan ve çok geniş vizyonla öne çıktığı için belki de startup terimini disrupt etmiş oldu. Yani bildiğimiz birçok teknoloji firmasının dışında bir yapı haline gelmiş oldu. Ben neden buradayım? Benim burada olma sebebim de yani hepimizin böyle yalnız kaldığında, işte küçükten beri hep düşündüğü, ya şunu değiştirsek, ya bunu böyle yapsak, keşke şu şöyle olsa gibi bir takım kendime sakladığım sorularım ve ölmeden önce yapmak istediğim şeyler vardı. Hep bir işte give back vardır. Yani bir şey yaparsınız ve işte yaşlılıkta onu anca hani bir şekilde hani çok aldık, bir şeyler vermeliyiz moduna girersiniz. Bunu daha genç yaşlarda nasıl yapabiliriz ve ülkemize, gençliğimize, bizden sonraki nesillere aktarabilecek faydalı bir şeyler nasıl yapabiliriz, ne yapabiliriz sorusu küçüklüğümden beri hep böyle bir aklımda vardı. Kendi çapımda bir şeyler yapmaya çalıştım ama en verimli olabileceğim yerin burası olduğunu düşündüm. TRK Teknoloji'nin vizyonuyla, gelecek planlarıyla benim yapmak istediğim şeyin ne kadar örtüştüğünü görünce büyük bir heyecanla buraya gelmek istedim ve bu ailenin bir ferdi olmaya başladım.